Başkent Postası T V'den iyi günler. Bugün Ankaralılara Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki gerilimi soracağız. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki gerginlik hakkında ne söyleyeceksiniz?
Şimdi ülkelerin ekonomileri ya da başka şeyleri bozulduğu zaman illaki bir savaş çıkarma şeyine girerler. Ben bu olayı böyle görüyorum. Fazla büyümeden de kapanacağına inanıyorum.
Türkiye'nin destek vermesi hakkında ne söyleyeceksiniz?
Türkiye illaki destek vermek zorunda Azerbaycan'a. Çünkü Azerbaycan'la biz biliyorsunuz kardeşiz. Onlar bize her konuda destek oluyorlar. Bizim de onlara destek olmamız kaçınılmaz. Olmak zorundayız zaten. Şimdi İran'la Rusya'nın ilişkileri çok sıkı biliyorsunuz. Ee, Rusya ile devamlı temas halinde. Rusya'nın da Ermenistan desteklediğini bunu da biliyoruz. Şimdi e, İran durup dururken karşısına Rusya'yı almak istemez. Ortak bir sürü çıkarları var. E, kaldı ki kırk milyon Türk nüfuslu, Azeri nüfusu da bayağı var İran'da. Buna rağmen İran bu politikayı seçmek zorundaydı. Çünkü İran'ın da arkasında başka kimse yok. İran'ın tutumunu kendine göre haklı görüyorum İran'ı. Ama böyle yapmaması gerekirdi, tamam, buna inanıyorum ama şimdi bir de İran tarafından baktığımızda empati kurarsak İran'ın da bu tutumunu yerinde görüyorum yani.
Dağlık Karabaü bölgesi zaten e, Azerbaycan toprağıydı. Yani Azerbaycan'ın e, karşılık baş, e, karşılık vermesini haklı buluyorum.
Vallahi yıllardan beri Müslümanlara oynanmış bir oyundu. Bu oyunu bozduk. Yani Müslümanlar bozdu. Ee, seksenlerde doksanlarda hatırladığıma kadar bir katliam yaptılar. Dünya sessiz kaldı buna. Yani o kadar Azerbaycan halkı öldü. Dünyadan hiçbir tane şey çıkıp da kınamadı. Biz neredeyse bir kendi hakkımızı aradığımız zaman dünya hemen ayağa kalkıyor. Hayırdır la? Hayırdır. Yani ben Türk milleti olarak diyorum ki hayırdır. Yani sizde yapıldığı zaman dünyadan kınama olmuyor da biz yapınca, yani biz yapmayız. Bizde vicdan merhamet var. Biz Müslüman olarak yapmayız. Biz devamlı sağduyu yönündeyiz. Anlaşma yönündeyiz. Kendi toprağımızı kor- koruma yönündeyiz. Ama bize uzanmasın. Biz yani Azerbaycan, Türkiye, Özbekistan, Türkmenistan hepimiz kardeşiz. Yani dünya kardeş. Biz Müslüman olarak bunları biliyoruz. Bunları söylüyoruz. Ama onlar bunları bilmiyor. Para gelsin, dolar gelsin, içki gelsin. Yani bunlar onları biliyor. Yani biz Allah diyoruz, yardım ediyoruz Suriyelilere. Hiçbir dünya yardım etti mi? Etmedi. Ama biz et, biz aynı olayın dörtte çeyreğini biz Suriyelilere yapmış olsaydık dünya bizi yerdi. Nasıl yaparsınız? Nasıl insan hakları, bilmem ne hakları, bilmem ne hakları derlerdi. Ama nedense Türkiye yaptığı zaman ortalığı karıştırıyorlar. Biz yapmadığımız zaman bize şey yapıyor. Ama Allah'ın adaleti var. Allah'ın adaletinden kimse kaçamaz. Yani uyuyan devi uyandırmasınlar. Biz uyuyoruz. Biz diyoruz ki kimseye karışmayalım. Bize karışmasınlar, biz de kimseye karışmayalım diyor.
Ama uyuyan devi uyandırmasınlar. Yani ben dünya liderlerine sesleniyorum. Ya ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak televizyonları izliyorum. Ben o şeylere, o e, eziyetleri gördüğüm zaman ben dayanamıyorum, ağlıyorum ya. Yeminle konuşuyorum, ağlıyorum ya. Ya bizde merhamet var ya. Ama onlarda o merhamet yok. Ama biz de diyoruz ki bizim Allah'ımız var. Onların uçağı olabilir. Silahı olabilir. Biz de yaptık. İHA'ları, TİHA'ları, şeyleri yaptık. Allah'ın yardımıyla yaptık. Ama biz de diyoruz ki uyuyan devi uyandırmasınlar. Yerle bir ederiz.
Alay Azerbaycan haklı olduğu davasında biz ülke olarak da millet olarak da yanındayız. Ermenistan yıllardır provoka yapıyor. Ve son yaptığı katliamları hiçbirimiz unutmadık. Onun halinde hala Ermenistan e, Azerbaycan topraklarını işgal etmek istiyor. O da dış güçlerin desteğiyle Azerbaycan üzerine bir saldırı planladı. Ama şu anki duruma göre saldırıları geri püskürtüldü. Azerbaycan'ın kendi hakkıdır. Biz millet olarak destekliyoruz. O topraklar da kendi topraklarıdır. Ermenistan'ın bunda hiçbir hakkı yoktu. Her zaman zulüm yapmıştır Ermenistan. Osmanlı döneminde bile içerideki bizim Ermeni vatandaşlarımız kalleşçe bize yaptıklarını tarih sayfalarında bulabiliyoruz. Vallahi zaten e, bizim aslında ülke olarak ve millet olarak Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur kelimesi bu anda ortaya çıkıyor. İran veriyor. Bizim şu an e, sınır komşularımız dahi dünyanın hiçbir yerinde bir dostluğumuz yoktur. Hiçbir zamanda olmamıştır. Tabii devletler arası devlet çıkarları gereği bazı protokoller yapılmıştır ama yeri geldiğinde hepsi bize sırtını dönmüştür ve Doğu Akdeniz'de olduğu gibi bu uluslararası bir komplodur. Azerbaycan'ın da tek bir desteği Türkiye'dir. Yani iki devlet, bir millet olayı var. O yüzden herkesten her türlü kalleşliği bekleyebiliriz yani sürpriz olmaz yani.
E, son durum otuz yıldır e, oyalıyorlar bizi. Bence bu bize bir fırsattır. E, bek, yani bekliyorduk böyle bir şey. Bu bizim avantajımız oldu onların saldırıları. Zaten buradanki teröristler de oraya gitmiş. Hazır orada bulmuşken Karabaü almamız lazım. Rusya da buna yeşil ışık yakmış gibi duru- duruyor. NATO'yu karşısına almayı istemez bence. O yüzden bunu bir hafta içinde dış dış ülkelerin daha da e, dallanıp budaklandırmadan acil bir şekilde Türkiye'nin de yardımıyla Karabaü almamız lazım. Ondan sonra barış masasına oturmamız lazım. Bence bu bizim e, bize gelen en büyük bir fırsat. Bize bunu fırsata çevirmemiz lazım. Kimseden de korkmamamız lazım. Orayı da kaybedersek yani işimiz zor. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız ve e, bu ordu bizde olduğu sürece biz oraları artık alırız, kimseye bırakmayız. Ermenistan'la Azerbaycan e, hakkında baba.
Ha. Tabii çok iyi yaptılar ama. İyi oldu yani. Yunan'a da karşı bir ders oldu bu.
Evet, Yunanistan'da bunu görsün.
Biliyor musun?
Şu an bir günde beş yüz tane Ermeni askerini öldürmüşüz.
Ha, Yunan da gördü olmasan olduğunu. Çok şahane oldu. Destekleyeceğiz inşallah. Bu bizi çok ilerilere götürecek.
İnşallah.
kırk milyon Türk nüfusuna sahip olan İran, e, Ermenistan'a destek verdi. Bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Ya İran'ın e, ne olduğu belli değil. İran aslında Azeri vatandaşı bol olan bir ülke olduğu için o da kendinden korkuyor. Azerbaycan'ın güçlenip de kendi vatandaşları, Azeri vatandaşlarının Azerbaycan'a meyil edip de toprak kaybetmemek için sırf e, İslam ülkesi olduğu halde İslam ülkesi olmayan bir ülkeyi destekleyecek kadar alçalıyor. Aslında bizim de bu İran'a artık bir şamar atma zamanı geldi. Bunu da onlara yansıtmamız lazım. Biz onların en zor zamanında yanlarında olurken dünyanın süper güçlerine karşı o en kötü ülkenin bile karşısında onların yanında oluyor. Bunu bir affetmememiz lazım. Bir derste onlara vermemiz lazım yani. O kendi ülkesinden korkuyor aslında. Ülkesinde çünkü kırk milyon Azeri var. Azerbaycan güçlenir de çok süper güç olursa ülkesinin yarısını kaybedeceğinden korkuyor bence.
Ee, son durum e, biz bildiğimiz şeylere göre, basın haberlerine göre sekiz e, köyümüz geri alındı, e, azat edildi Ermenilerden. Çok sevinçliyiz. İnşallah qələbəni gözləyirik. Qələbə gözləyirik.
Azerbaycan'a son destek. O da bizim bir kardeşim. Onlar da bir Türk olarak yani her türlü destek veriyoruz yani. Ne gerekiyorsa Türk milleti olarak şahsım adına da diyorum. Yani buradaki Türk olarak herkesin adına diyorum yani. Yani sonuçta Türk, Müslüman insan. Ermenistan'a mı yardımcı olacak yani? E, Türk'ten Türk'ten başka dostu yok diye atalarımız, atamız, atalarımız söylemiş yani. Demek ki onlar da Ermeni. Türk değil yani. Yani şimdiye kadar Türkiye'nin onlara yaptıkları şey demek ki yanlış yapmışız. Yani yanlış politika uygulamış büyüklerimiz, öyle söyleyeyim yani. Ha bundan sonra da zaten yani kimin dost, kimin düşman olduğunu gözüküyor. Bilinmesi gerekiyor yani. Yani şurada bir Türk vatandaşı öldüğü zaman yani bir Türk görse vicdanı sızlar yani. Türk olarak benim de sızlar. Yani zulümden başka bir şey değil yani. Sonuna kadar destekçiyiz. Sonuna kadar. Yani şu anda desin ki askeri herkes alır, herkes gider yani. yetmişine dedelerimiz bile gider yani, dedelerimiz. Gençleri bırakın yani.
Son duruma söyleyecek bir şey yok. Ermenistan ayağını denk alacak. Biz tek iki devlet, tek milletiz. Bütün gücümüzle, kuvvetimizle, dinimizle, imanımızla Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanındayız.
E, peki kırk milyon Türk nüfusa sahip olan İran, e, Ermenistan'a destek verdi biliyorsunuz. Bunun hakkında ne söyleyeceksiniz?
Şimdi İran, Türklerin bölgedeki büyük gücünü biliyor. İran bizim daha çok güçlü olmamızı, olmamızı istemediği için Azerbaycan'a farklı bir şekilde kahpelikler yapıyor. Tabii biz bunları bilmiyor muyuz? Halk olarak ben biliyorum ki devletimiz daha iyisini biliyordur. İran ne, ne isterse, ne yapmak isterse yapabilir. Bölgenin tek bir gücü var, Türkiye'dir. Biz ne dersek o olur.